Merhaba arkadaşlar. Yeni bir alıştırmaya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda alıştırma onu işleyeceğiz. Alıştırma onda yeni bir notamız gelmiyor. Kullanacağımız notaları teker teker gösteriyorum. Alt elde, alt elin boşu re. Birinci parmak, üçüncü perde mi. İkinci parmakla mi'nin yanı fa. Dördüncü parmakla sol. Ve beşinci parmakla do. Yani do sesi, re sesi, alt elin boşu, mi sesi, birinci parmak, üçüncü perde, ikinci parmak, dördüncü perde fa, dördüncü parmak, yedinci perdede sol sesi. Alt elde re, mi, fa, ikinci parmak, dördüncü parmak, sol. Yavaş alıyorum arkadaşlar. Yavaş alırken notaları da okuyorum. Re, re, mi, mi, re, re, do, o. Re, re, mi, mi, re, re, do, o. Re, re, mi, mi, fa, fa, do, sol, sol, mi, mi, re, re, do. Başa dönüyorum. Re, re, mi, mi, re, re, do, o. Re, re, mi, mi, re, re, do, o. Re, re, mi, mi, fa, fa, do, sol, sol, mi, mi, re, re, do. Hızlı alıyorum. Bu da alıştırma ondu arkadaşlar. Yine sorularınız olduğu zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben zaman buldukça bunları cevaplandıracağım. İyi çalışmalar.